Ben de okulu bitirdikten sonra hiç beklemek istemedim. Yani herkes gezelim tozalım kafasındaydı ama ben bir önce işe girmek istedim. Zaten her şeyi zamanında yapmak istedim ben. İnşallah bundan sonra uygun biriyle tanışırsam, ki tanıştığıma inanıyorum. Bir an önce böyle evlenmek istiyorum, küçük küçük sedalarım olsun istiyorum. Böyle minik minik bebeklerim olsun istiyorum. Ben zaten küçükken oyun oynardık, ben hep hemşire olurdum. Yani hiçbir zaman böyle normal bir evcilik oynayamadım. Ya böyle bez bebeklerim olurdu. Hepsi böyle küçük küçük böyle hastaymış gibi var.
Sence de biraz abartmadık mı?
Yo.
Yani kıskandıralım dedik ama bakmıyor sanki.
<laughs> Bakmıyor mu? <laughs> Kendini zor tutuyor buraya gelmemek için. <laughs> Hatta kendini şu an çimdiklemiyorsa adam değilim ben. <laughs> Bu arada yanındaki de sevgilisi falan değil. <laughs> Merak etme, emin ol.
Emin misin?
<laughs> Gayet eminim ben. <laughs> Bu akşamın sonunda gelecek senin ayaklarına kapanacak.
Yani doktorculuk oynamak benim için bir şeydi yani, efsane gibi bir şeydi. Çocukluğumdan beri hayalimde hemşire olmak. En son...
Gözlerin konuşsun az.
Senin bu kibar girişlerin beni öldürüyor.
Ya hadi konuşsun, gözlerin konuşsun biraz.
Teşekkür ederim.
Pardon. Penne arabiyatım için hepsini alayım ben. Hepsini. Canım benim. Bak bak. Kızılla kırmızının uyumu. Bayılırım. Çok yakıştı. Hepsini sana aldım. Acılı penne arabiyattan benim.
Hiç kimse bana dalıyla gül atmamıştı gerçekten. Ay.
Hani benim ayaklarıma kapanacaktı? Ne oluyor?
<laughs> Kapanacak, merak etme. <laughs> Kendisi inatçı bir hırt olduğu için şu an böyle davranıyor. <laughs> Gecenin sonunda kapanacak, sen bana güven, tamam?